Koymuyorlar ya.
Neyse. Başkan Bey olmaz.
İki tane çapsız burayı yönetmeye kalkıyor ya. Sanki vali kesildiler başkan.
Nerede bayrak? Tamam neyse.
Yeter başkan.
Neyse kadar başkan uzatmayın.
Hadi Tamam tamam. Resmi.
Tamam neyse kadar.
Tamam dedi. Tamam dedi. Tamam dedi. Bir tane bayrak koydurmuyorlar. Hayır. Lan orada bir tane memur çapsız ya. Bir tane belediyenin bayrağını koydurmuyorlar. Vali Bey kesildiler herkes. Toplanın arabanızı alın gidin. Hem ortak program yapıyorum diyorlar. Hem bir CHP'nin belediyenin bayrağını koymuyorlar ya.
Başkan Bey olmaz.
İki tane çapsız burayı yönetmeye kalkıyor ya.
Tamam. Olmaz olmaz.
Sanki vali kesildiler başkan.
Nerede bayrak?
Belediyeyi niye dışlıyorsunuz ya? Koy bakalım. Bırakın lan. Kaldırın kaldırın. Kaldırın koymayın. Kaldırın. Yeter başkan.
Neyse kadar başkan uzatmayın.
Kaldırın sen. Tamam tamam. Resmi.
Tamam neyse kadar.
Tamam dedi. Tamam dedi. Tamam dedi. Ya belediye niye dışlıyorsunuz ya?
Değerli temsilcileri, basınımızın güzide temsilcileri, kıymetli misafirler. Bugün burada 6 Şubat 2023 tarihinde yaşanan, yüreğimizde derin yaralar bırakan depremin yıl dönümünde hayatını kaybeden vatandaşlarımızı anmak ve deprem gerçeğine bir kez daha dikkat çekmek için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Program akışını arz ederim.